Yepyeni bir bölümle tekrardan karşınızdayız dostlar. Tekrardan geldik. Yeni bir bölüm, yeni bir heyecan diyelim. Şimdi direktman B F'ye geçeceğiz arkadaşlar. B F'de bir bakalım artık neresi olursa ona göre tek, e, videoyu açarız. Giriş yaparız. Ondan sonrasında B F'yi kısa bir şekilde gösterir bitiririz. Sonra da slotlara geçeceğiz. Hangi slotta farmlayacağımızı ona göre karar veririz. Şimdi ben B F'ye geçeyim. Ondan sonrasında size videoyu açacağım hemen. Evet dostlar, şimdi B F'ye girdik. Bu B F'de Lust deniyoruz. Bakalım K S'leşeceğiz. Yani alırız diye düşünüyorum. Daha vermedik. Şuradan başladık. Şimdi bu dördüncü mobumuz olacak. üç mobda üçü de bizim. Umarım slotu alabiliriz. Bakalım şöyle üzerimizde toplamda yirmi üç üç yüz para var. yirmi üç dört yüz para var. Birazcık K S'leşeceğiz. Humanlar gelir mi? Farm olur mu? Daha doğrusu P K olur mu?
Buraya gel, buraya gel. Burada kimse yok.
Olmaz mı bilmiyorum. Şöyle A P'mizi de göstereyim size. beş bin iki yüz otuz sekiz A P'miz var.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
B F'den çıktık. Lust'ta kastık. K S vardı arkadaşlar. O yüzden çok fazla drop alamadık ama en azından fena değil. sekiz tane Lust taşımız var. iki tane busumuz. Bir de bir buçuk M coin'den pay geldi. Bunları da atalım bankamıza hemen. Bankamızda dursun bakalım ne yaparız bilmiyorum. Bunun fiyatı ne kadar onu da bilmiyorum açıkçası. Şimdi bir bakarız price'tan olmadı. Ne kadarmış bunlar? Duruma göre görürüz fiyatını da hemen bakalım. iki nokta iki M diyelim. sekiz tanesi on altı, on sekiz M falan yapar işte. İyi, bir buçuk oradan geldi. yirmi diyelim. iki tane de bu yirmi dört, yirmi üç, yirmi dört M farmlamışız. Güzel, fena değil.
Ee, biraz da nakit gelmişti. Onu da zaten taşa sayıyoruz biliyorsunuz. Gelen nakitler hep taşa gidiyor. Çünkü taş fiyatı zaten bayağı pahalı oluyor. Şimdi geçelim. Birazcık dinlenme molası diyelim. Ondan sonrasında muhtemelen öğlen B F'sine girerim tekrardan. Bu gece B F'siydi. Ondan sonra da herhangi bir slota geçeriz. Dış kro olabilir, evil olabilir ya da farklı bir yere, duruma göre açarız videomuzu. Evet dostlar, şimdi geldik aoca. Birazcık aoca oturalım dedik. Önce bolda bir turladık şöyle. Vakitte bulunca hani kaç ne kadarımız var bakalım. Saat bir olmuş. ikiye kadar birazcık aoçta takılalım dedik. Geldim ben de buraya bir geniye açtım. Priest'te arkadaşımız var, Muscle Priest. Biraz takılalım, belki birkaç tane drop alırız. Daha geldiğimizden beri hiç drop alamadık. Ee, bakalım belki atar birkaç tane bus alırsak bir saatte şöyle bir on on iki mi doğrultsak yeterli. on on iki tane bus alsak yeterli bizim için. ikiye böldük müydü? beş altı tane yapar. O da on on iki tane para yapar. Fena değil, en azından bugün, e, bir güne şey olarak başlamış oluruz. B F yok bugün. Dış Krowaz'a da anca akşam dörtten sonra girerim diye düşünüyorum. Savaş bittikten sonra. Bakalım, şimdilik birazcık burada takılalım. Hani drop geldikçe ara ara girerim. Bu slotu hiç, e, farmlayamadık bu videolara başladığımızdan beri. Hani bakarız, birazcık burada da farmlamaya çalışırız. Umarım farm atabiliriz. Güzel içerikler çıkartmaya devam edebiliriz. Şimdilik devam diyelim. Bizim geni olduğumuzu fırsat bilen bir okçu <laughs> arkadaşımız. Kendisini burada saygıyla anıyoruz. <laughs> Geniye değiliz arkadaşlar. Sadece dün gece B F'de bayağı yorulmuşum. Ee, slot, daha doğrusu loot slotu bizi biraz yordu. O yüzden öyle bir şey yaptım. Bakın mesela şurada da gelen biri var. Hemen bunu da gönderelim. Güzel. Fena değil. Evet dostlar, şimdi slottan çıktık. Vallahi bir tane bile boost drop'umuz yok. Ee, saati şöyle göstereyim size. bir otuz altı, yaklaşık otuz otuz beş dakika oldu. Hiç drop alamadık. Vallahi basiretimiz bağlandı herhalde. Şunları hemen satalım. Ondan sonrasında Destan ikiye geçeceğiz. Raven slotuna off farm bırakacağız. Bir bakalım, bir sekiz on saat bırakmayı planlıyorum. Bugün pazartesi olduğu için savaş var. Savaştan dolayı C Z'de kapanacak şimdi. Yani C Z kapanmadan önce dedim ki bırakalım, slotta kalsın. En azından biraz farm atarız ve uzun soluklu denemek istiyorduk orayı. Onu da denemiş oluruz diye düşünüyorum. Şimdi geçelim bir bakalım duruma. Duruma göre tekrardan videoyu açarız dostlar. Evet dostlar, şimdi geldik Raven slotuna. Diğer bilgisayarda açıp başlatacağım. O yüzden burada bir giriş yapayım dedim. Üstümü göstereyim dedim.
Şunu bankamıza atalım. Üzerimizde on paket geniye ve kırk dört dakikada geniyemiz var. yirmi dört tane de hammer'ımız var. Şimdi diğer bilgisayarda açacağım çünkü burada da videoyu editlemem gerekiyor. O yüzden burada bir giriş yapalım. Üzerimizdeki para da yirmi altı M. Priest'imizin üzerinde de yirmi beş nokta altı M para var. Biz bir slota girelim. Şöyle bir uzun soluklu farm deneyelim burada. Bakalım yapabilecek miyiz? Bugün pazartesi olduğu için zaten savaş var. Savaş bitene kadar ya da akşam bugün bütün günde farmda kalabiliriz. E, Raven Alpi farmında. Bakalım duruma göre videoyu açarız slottan çıkarken. Umarım güzel droplar alabiliriz diyelim. Dostlar şimdi çıktık Raven slotundan. Şöyle üzerimizde toplamda e, iki, dört, altı, sekiz, on tane M D var. Bank hemen buradan da alalım. Hatta şöyle yapalım. Beraber atalım. Toplamda altı, on iki, on beş tane M D, bir tane de İ B'miz var. Bunu ne kadar sürede kastık? on dakika geniyemizde vardı. onlu pakette üzerimizde vardı. yedili paket kalmış. Yani üç tanesi altı saat oradan harcamışız. Ee, burası da altmış dakika. Yani toplamda beş saatlik geniye farmının sonucunda. Şunu da satıyorum. Hemen bakıyoruz. üç yüz altmış dokuz tane pot. Bunda Priest'imizde üç yüz on tane. altı yüz seksen pot kasmışız. yirmi altı M paramız vardı. iki nokta üç M. Buradan iki nokta üç M'de Priest'e kastığımızı varsayalım. Yani iki iki bu desek dört, dört buçuk M diyelim. Artı altı yüz seksen tane pot ve on beş tane M D, bir tane de İ B kasmışız. Fena değil yani. Çok da iyi değil ama yapacak bir şey yok. Burada zaten deneme amaçlı bırakıyoruz arada bir işte. Onun dışında gelen toplamda dört tane de M S'miz var. Bir tanesi Warrior'umuza geldi arkadaşlar. Diğer üç tanesi de, hatta dört tane gelmiş Priest. Yok, üç tane gelmiş arkadaşlar Priest'imize de. üç tane de Priest'imize geldi. Bence güzel. Hani M S'leri zaten exp olarak düşünüyoruz. Bunları şimdilik buradan bankaya atalım. Daha sonraki, e, aşamalarda upgrade yaparız bunlarla. Ben şimdi Agartha'ya geçeyim. Orada bir J R girelim. Bakalım Agartha'da nasıl olacak J R. Dün kazanmıştık burada J R'mizi. Umarım Agartha'da da kazanabiliriz arkadaşlar. Yani artık Agartha'da da Human'da bilmiyorum kazanabilecek miyiz de. Bu aralar hiç kazanamıyoruz çünkü. Şunları atalım şuraya. Şurada dursun bunlar da. Evet. Tamam, bunları da bir ara basarız dostlar. Evet dostlar, şimdi şöyle J R'yi önümüze aldık. Dedim ki J R'ye Warrior'la gireyim. Yani öbür tarafta aksiyon da olmuyor Priest'te. O yüzden Warrior daha iyi olur diye düşündüm. Warrior'a tekrardan geçtim. Normalde Priest'e girmiştim. Dedik burası daha iyi olur ya. Destan'da en azından video çekiyoruz bu aralar. En azından Destan'da J R'ye girelim. Böyle arada bir de aksiyon oluyor. İşte P K videosu da çıkmış oluyor arada. Güzel oluyor diye düşünüyorum. Şimdi tıkladık. seksen dört dedi.
Bakalım bakalım ama takılıyor işte bu aralar. Yani gireriz diye düşünüyorum. Bir sıkıntı olacağını sanmıyorum. Ee, girelim J R'mize. Char'ın skill'lerini düzelttim. seksen üç şey tekrardan çevirdim. Şimdi gidelim J R'ye girelim. Bakalım J R sonrasında ve J R'de neler yapacağız. Ona göre tekrardan açarız videomuzu J R'ye girdiğimizde. Hadi bakalım J R'de görüşürüz dostlar. Evet dostlar, şimdi girdik J R'mize, bakalım partimiz nasıl? bir, iki, üç, üç Rogia, iki warrior, bir Mage'iz. Aslında fena değil ama üç warrior olsaydı daha güzel olabilirdi. Okçu mu? Asas var mı? Hepsi okçu ya. Tüh, neyse. Yapacak bir şey yok. Devam edelim bakalım. Hadi başlayalım. Evet dostlar, hızlı bir şekilde geldik devamıza. yirmi sekizinci dakika devadayız şu anda. Ee, bakalım, umarım hızlı bir şekilde kazanabiliriz diyelim. Sıra kimde onu da bilmiyorum. Bir tane green gem almışız.
Stranded in the open, dried out tears of sorrow, lacking all emotion, staring down the barrel, waiting for the final gates to open to a new tomorrow.
Moving with the motion, following the light that sets me free.
Evet dostlar, yapacak bir şey yok. Yani diyorum ki Agartha'dan yoruldum, C R'lere burada gireyim. Adam gibi partiler gelsin ki. Hani destan bu ya. Yani burada yıllardır bu server açık ya. Yani yıllardır bu server açık. Hala adam S T R Priest'te giriyor ya. Girme abi ya. Girme yani. Tek yiyor. Hadi S T R Priest anlıyorum da. Yani ben bilmiyorum, bir şey demiyorum. Bir insan tek yiyorsa bu oyuna girmeyeceksin. Şu J R'ye girmeyeceksin. sekiz kişi giriyoruz ya. Evet dostlar, şimdi geldik ee, slotumuza. Şunu silelim. Şunları basalım. Kuryer'deyim bu sefer. A P'mize bakıyoruz. üç bin tamam. dört bin altı yüz yetmiş bir tamamdır, doğrudur. Hemen şuradan D C Pre'ye geçiyoruz. Şuradan da flash'ımızı basıyoruz. Ondan sonrasında başlıyoruz arkadaşlar. Şöyle yirmi M para var üzerimizde. Daha yeni geldik. J R'de sinirlendim yani, bayağı sinirlendim. O yüzden artık buradan drop alabiliriz umarım. Alırsak güzel olur. Alamazsak da sağlık olsun, ne diyelim yani. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Ben birazcık keseyim. Şöyle daha yeni giriş yaptık. elli sekizinci dakikasındayız. Bakalım. Daha bir ikinci dakikasındayız. Düzeltiyorum, yanlış söyledim. Başlayalım bakalım ya. Umarım güzel olur. Ee, aslında bir de şey yapmak istiyorum burada. Hangu takıp bir ara. dokuz Hangu işte olsaydı süper olacaktı. Hangu takıp ha, bir tane gap yok, düzeltiyorum. Faun gelmiş. Tamam, güzel güzel. Fena değil. Yani en azından drop aldık. Öyle düşünebiliriz. Direktman drop'la başladık. Bir Sword'la ya da Gap'la başlasaydık süper olacaktı ama olsun. Ee, bir de şey düşünüyorum, hani böyle Hanguk'la başlayıp acaba şey yapsak mı? üç slotla beraber dönsek bir denesek mi? Nasıl olur acaba? Dönebilir miyiz onu bilmiyorum. Ben biraz devam edeyim arkadaşlar. Ondan sonrasında tekrardan videoyu drop alırsak gösteririz. Drop alamazsak da ya da ne bileyim bilmiyorum, slot çıkışında da gösterebiliriz. Bakalım bakalım. Bir başlayalım. Duruma göre tekrardan açarız videomuzu dostlar. Bir saati tamamladık şimdi. üç tane drop alabildik sadece. Onlar da bir tane Moloch, bir tane Faun, bir tane de Leonard aldık. O da Priest'imize gitti. Onu da daha sonrasında alırız. Şimdi bir saat daha döneceğim. Onun için hani üzerimi boşaltayım, geleyim. Ondan sonra devam edelim biz. Evet dostlar, şimdi ikinci saate başlıyoruz. Şöyle göstereyim. elli dokuz, elli sekizinci dakika, yirmi dokuzuncu dakika. Başlayalım bakalım. İlk saatten sadece üç drop alabildik. Umarım bu saat daha iyi olur diyelim. Bir devam edelim. Duruma göre videomuzu açarız arkadaşlar. Bunu beraber keselim isterseniz. Ondan sonrasında videoyu açalım, videoyu kapatalım.
Bakalım belki şansımıza bu drop atar. Yani bilmiyorum atar mı atmaz mı. Atarsa güzel olur ama atmazsa da sağlık olsun. Hadi bir tane drop ver bize. Yok artık. Gördünüz mü? Atar mı dedim. İlk mob ya. İlk mob. Bak. Ancient Dragon Tribe Fighter. Baal geldi. Ya ben biliyorum bu işi ya. Ben biliyorum bu işi. Hadi devam bakalım. Evet dostlar, şimdi slottan çıktık. İkinci saatimizi de tamamladık. Ya, bu saatte kaç drop aldık hatırlamıyorum. Bir gap aldık. Onu biliyorum. Ben şu Priest'ten alayım dropları. Town'a atamıyorum. Şunu bekliyorum da Town'a atalım, ondan sonra geçeceğim. Para istiyor. Town'a geçince itemleri alıp hemen videoyu açıyoruz dostlar. Evet dostlar, şimdi e, iki saati tamamladık. İtemleri aldım üzerime. Şöyle göstereyim hemen. Bir tane gabımız var şurada. Onu atalım bu tarafa. Bir tane bağlımız var. Molok geldi bir tane. Leonar var. Faun var. Nebiros var. Molok var arkadaşlar. Yani fena değil. Hani çok da bir şey diyemiyorum. Ama fena değil diyelim. Çok iyi de değil. Şu sekiz buçuk dokuz M. Bu dört M civarı. Ee, bunlar bir, bir buçuk M civarı diyebiliyorum. Şunlar da birer M diyebiliyorum. Yani işte idare eder. Çok fazla bir, e, güzel drop alamadık. Ama baktığımız zaman gene saatin ortalamasını tutturduk. iki saatte de üç tane, üçer tane aldık. Toplamda altı drop aldık. Zaten bu slot ortalama olarak üç dört tane atıyorsa çok iyi arkadaşlar. Tabi on iki tane çeşit olduğu için hangisinden atacağını bilemiyorsunuz. Bu da böyle oluyor. Neyse, iki saati tamamlamış olduk biz. Güzel oldu. Güzel bir farm çıkardık. Hani çok da iyi bir şey kazanamasak bile en azından darlamasız rahat bir farm atmış olduk. Ee, yirmi M'le girmiştik galiba slota. Bir beş buçuk M kadar da bir para olmuş. yirmi mi girdik, yirmi üç mü girdik hatırlamıyorum şimdi. Böylelikle bu bölümün de sonuna gelelim. Ee, şimdilik burada bitirelim artık. Bir sonraki bölümde neler yapacağımıza gene bakarız. Gene e, her zamanki gibi B F'miz, dış krovazımız olacak. Onun haricinde harici şeyler de çıkartmaya çalışacağız. Umarım bölümleri beğenerek izliyorsunuzdur. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Bölümleri beğeniyorsanız bir like butonuna basmayı ve yorum yapmayı çok görmeyin. Görüşmek üzere. Bir sonraki bölümde görüşürüz dostlar.